De yoldur hoca.
Vah.
Öyle erkek yolu.
He.
Oradan gidiyoruz.
Evet. Kıymetli kardeşlerimiz burada planlarını ekiyorlar.
Hoca tam. Hoca tam çıktı tam.
Bir hayırsever kardeşimiz göndermiş bunları hayrına. Evet.
Herkesten Allah razı olsun.
Herkesten, emeği geçen bütün insanlardan, özellikle gönderenden, vesile olandan, çalışandan, çalışmayandan değil tabi. Çalışmayan da evde yatıyor.
Ha, tabii tabii. Ter dikenlerde. Bak ben çok ter dikiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, besmele çekin bırakın fidanları.
Hocam kolay gelsin.
Eyvallah Kekum, nasılsın?
Teşekkürler, iyi.
Hayırdır, sen neredeydin?
Biraz taziye gittik bir Bodrum
He.
Altaylı hoca o altaydı.
köye.
Bir kazma bir kürek verin hemen abime, biraz da sevap okuysun kendine.
O altaylı hoca.
Vallahi Abdülkadir buraya kepçe mepçe bazen giriyor, gerek yok.
Ha öyle.
He he. Çalış çalış çalış.
O kırmızılar çekme, onlar yaramazdır.
En tembel adam konuşuyor.
Bana çek bana.
Evet, köyümüzde ağaçlandırma projesi başlattık. Şu anda 350 fidan toprağa bırakıyoruz. İlk etapta. Allah kısmet ederse hedefimiz 800 ağaç. Evet, fidanlarımızın bir kısmı ektik, bir kısmı hala burada. Hele Kemal, hele gel Mustafa'ya bir yükle o ağaçları ya. Evet, bunlar yeşil kavak. Heh. Efendim?
Mustafa nasıl ne olacak?
Alır zaten ya bence.
Bu çamın davası ölmüş. Gitmiş o.
Çam ki. Hoca dur bir poz vereyim dur.
Kameraya çekiyorum şu anda arkadaşlar.
Kamera şey çıkar, bizi çıkar, çıkar.
Donunu çıkar ağacın.
Burada tut. Bir poz ver hocam.
Heh.
Çektin mi?
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi Allah razı olsun.
Senden razı olsun.
Köylülerimiz yardımcı oluyor.
Senden de razı olsun hocam. Bela.
Biz inşallah örnek köy olacağız. Her köyde insanlar bu kadar azimli, gayretli olmuyor işte.
İnşallah, inşallah.
Olacak inşallah. Arkadaşlar hazine çıktı mı?
Yok yok daha var.
Daha bir şey yok mu? Aho, 2 metreye inmemiz lazım. Muhtar, köylüyü kaçırmadan yukarı tarafın kanallarını da alsınlar. Değil mi?
Ya hocam sen bilirsin bugün hele onu ben diyorum kepçe getir.
Kepçe mi getirek yoksa kepçe daha kolay olur değil?
Kepçe ya bir motor yoksa ancak millet yürüyecek.
Şey için diyorum, ağaç kanalı için.
Ya su için o. Su için değil mi?
Ağaçlar için.
Ağaçlar için olur. Onu devam ederiz.
Değil mi? Heh. Heh.
Bu dereden devam ederiz onu.
Evet. Ben diyeyim ki bu çamları şey yapalım.
Al bak.
İki şeyin arasına bırakmayalım. O çamları halk kendi mezarlarına eksin.
Daha iyi oluyor hocam.
He.
Bence daha iyi olacak.
Değil mi?
Çünkü yetersiz ya.